Pervane oldum sana, sonum yanmak olsa da korkmuyorum ateşten, aşk yeniden. Beraber çıktık yola, dönme sırtını bana, ayrılığa yok neden, aşk yeniden. İlk aşkım tek sırdaşım, çiçeğim can yoldaşım, gel tut yine elimden, aşk yeniden. Gurur aşkı yenmesin, ayrılık bilinmesin, kaçmayalım kaderden, aşk yeniden. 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 Aşk yeniden.
Dur Banu, ne yapıyorsun?
E şurada bir büyüteciniz olacak.
Canım bırak şimdi.
Hemen ben.
Bak. Hay Allah! Banu!
Mete? Mete?
Eyvah, Lale. Dur Lale, sandığın gibi değil. Lale aç kapıyı. Lale lütfen. Aç kapıyı Lale. Lütfen aç kapıyı Lale.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
<laughs> Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Şiddetli geçimsizlik sebebiyle aile birliği temelinden sarsılmış olduğundan tarafların boşanma talebi mahkememizce kabul edilmiş olup evlilik süresince edinilen ortak malın paylaşımı bilirkişi tarafından gerçekleştirilecektir.
Ee, anneciğim, babacığım, sizi Aslı'nın ailesiyle tanıştırayım.
O değil mi o sizi boşayan hakim?
Biz bittik.
Çaktırmayın, belki tanımaz.
Emel Hanım ve Hamit Bey.
Aa, memnun oldum efendim. Ben Mete, hoş geldiniz.
Memnun olduk.
Hoş geldiniz Lale ben.
Hoş bulduk.
Aa şey unuttum. Ee, bu arada halam Perihan.
Ama biz Peruşala'da deriz.
Ay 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 nasıl sevindim. Ay nasıl sevindim. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Öpeyim ben.
Hoş bulduk.
Ya böyle bir güne şahit olmaktan nasıl mutluyum anlatamam. Ay ben şahit mi dedim? Allah benim dilim kopsun.
<laughs> E, Böyle durumlarda genellikle ayakta kaldınız, içeri buyurmaz mısınız falan denir değil mi?
<laughs> Affedersiniz, haklısınız tabii. Tabii. Ee, özür dileriz. Gel hadi kızım. Ee, misafirlerimizi içeri al.
Aa doğru. Buyurun efendim.